Bugün Minecraft'ta canlar yapı kapışmalarına aynı şekilde devam ediyoruz. Peki bugün konseptimiz ne? Tahmin et bakayım ne bugün konseptimiz Hüseyin Emir?
Bir şey.
Nasıl hiçbir şey oğlum? <laughs> Bir şey yapmamız lazım ki yapı kapışması olsun.
Bugün hiçbir şey yapmayacağız.
Ha?
Hiçbir şey yapmayacağız bugün.
Tamam sen yapma, ben kazanırım direkt. O zaman Hüseyin ben yine söylüyorum. 20 dakika süremiz var. Odanı yapıyorsun.
Odamı mı yapıyorum? Oğlum benim odam yok ki.
Evet. Evini yap o zaman. Ne diyeyim <laughs> şimdi oğlum?
Benim evim yok ki.
Tamam ben süreyi başlatıyorum o zaman, ağlamaya devam edebilirsin, benim var. Hadi bakayım görüşürüz. Şimdi canlar buradan güzel güzel bak şimdi. Bizim olayımız ne, önce onu söyleyeyim. Canlar Yusuf Emir moddan olduğunu bilmiyor. <laughs> Bende var. Evet bende var. Onda bunlara erişim yok. Güzel bir şekilde canlar. Burada hatta şey yasaklıdan kastımız ne? Onu da söyleyeyim. Canlar Minecraft'ta bazen yapamadığınız şeyler olur. Mesela üçgenler, granit basamaklar, bunlar gibi oyunda olmayan bloklara şu an benim erişimim var ve bu şekilde canlar. Şimdi odamızı yapacağız. O sırada Hüseyin'in evini biraz böyle garip yapacağım. Hatta onu yapmadan önce canlar, hatta şöyle söyleyeyim. Aha bakın. Şimdi buradan hiçbir şey anlamıyor olabilirsiniz ama canlar burada şu an şey modu da var. Ev yapma modu da var. Yani şu an her şey yasa dışı kardeşim. Hemen canlar şimdi ben önce duvarlarımı yapıyorum. Duvarlarımın rengini unuttum ama ben şöyle şu yeşilden başlayayım canlar. Hatta biraz terakota diyelim, terakotadan yapalım ya aynen. Şimdi canlar hemen şuradan bütün her şeyi yasa dışı şekilde yapacağız. Hemen canlar şuradan şöyle. Hatta şöyle 4-5 blok olursa daha iyi olur. Slash slash set terrakota. Oo, bu baya kötüymüş, dur terakota değil. White terrakota, tamam. Canlar bu arada 20 dakika süremiz var. Ben süre azaldıkça Yusuf Emir'e zaten bildirim yapacağım. Hemen canlar şuraları hızlı hızlı. Ya 20 dakikada yapılması imkansız bir ev yapmış olacağız. Oda yapmış olacağız. Yusuf Emir'in var ya bundan gıcık olmaması imkansız. Bakayım doğru hizada mı? Doğru hizada. Hemen şuradan white terracotta, hemen şuradan. O da şu an biraz büyük gözüküyor olabilir. Bunu küçülteceğim zamanla. Hatta canlar şuradan direkt şu hizadan küçültebilirim. Aynen benim oda çünkü bu şekilde. Aynen canlar hemen şuradan şöyle alalım. Hemen şuraya şöyle gelelim. Slash slash set air diyelim. Bu arada hemen canlar şöyle bakalım. Hüseyin tahtadan evde yaşıyormuş. Güzel. Şimdi canlar hemen şuradan gelelim. Kapı yapalım. Aynen. Bir kapımız eksik. Hemen bir kapı yapalım. Benim kapı canlar şöyle tahtadan bir kapı. Aynen şu şekilde. Heh. Şimdi canlar şuradan hemen şöyle kapımızı koyduk. Dur bakayım. Şöyle yaparsam daha iyi olabilir. Bakayım. Aynen. Aynen. Kapının açılış yönünü bile aynı yapıyorum. Şimdi canlar PC yazıyoruz. Buradan canlar benim kasam var. Hemen şuradan monitörüm var. Şuradan monitörü ver bana. Keyboard'um var. Klavye. Aa niye yok? Keyboard'um yok. Mouse var mı? O da yok. Bir dakika o zaman şuradan gaming kısmında vardır büyük ihtimalle. Dur hemen şuradan gaming kısmını bir bulalım bakalım. Gaming, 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 gaming. Teknoloji. Heh tamam bu olur. Bu kurtarır canlar. Şurada vantilatör. Ondan sonra neyimiz var? Ha klavye zaten burada varmış abi. Niye demiyorsunuz bana? Var mı zaten burada klavye? Tamam. O zaman canlar desk. Masa lazım bize. Şöyle güzel bir masa. Heh şu, şu ve bu. Şimdi canlar Odama girdiğiniz zaman şöyle bir görüntüsü karşılayacak. Haberiniz olsun. Bak şöyle. Heh. Canlar şöyle şöyle. Şöyle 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 ve böyle. Tamam. Oda biraz benim küçük. Yapacak bir şey yok. O yüzden hatta burayı biraz daha küçültebilirim. Burayı biraz daha küçültebilirim. Hemen şurayı biraz küçültelim. Hemen canlar şuradan white terracotta. Hemen şuradan slash slash set air çakacağım. Hemen şuradan tık tık tık, tamam. Güzel. Şimdi can önce biraz bizim bir yapabilmemiz lazım bu şeyi ki ondan sonra Yusuf Emir'e musallat olacağız. Yoksa sıkıntı olur. Kendimiz gibi bitiremezsek açıkta kalıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Bakalım oldu mu? Masa bir tık daha kısa. Tamam aynen. Canım masa bu. Hemen şuradan bu arada. Ne denir ona? Sofa mı denir? Ha sofa. Ben de böyle ben böyle bir koltukta oturuyorum bu arada harbiden. Aynen. Bak aha da bu. Ciddiyim, böyle oturuyorum ben şu an. <laughs> Hemen canlar şuradan bilgisayarımızı koyalım. Kasamız şurada. Burada bir boşluk var. Buraya vantilatörü falan sıkıştırıyorum. Şu an ihtiyacım yok diye. Şimdi hemen canlar şuraya shelf yazalım. Heh aynen. Şöyle shelflerimiz var bilgisayarımızın yanında. Hemen şöyle. Şöyle ve şöyle. Ama bu bir tık daha. Heh, aynen. Aynen. Dur hatta ben Yusuf Emre Canlar sataşmaya başlayayım şimdiden. Hemen şöyle. Hemen şuraya 15 dakika kaldı da yazalım. Tamam şimdi canlar hemen şuradan şöyle bir görünmez olalım bakalım ne yapıyor. He, şimdi canlar slash slash post 1. Hemen şuraya geldik. Slash slash post 2 yazdım. Bakın şimdi canlar. Replace oak. Bu log büyük ihtimalle. Bu log oak planks. Bak şimdi. Tık. Hop ben hemen topuk kendi işime devam edeyim. Kaybolduğumuz anlaşılması canlar. <laughs> Tamam. Güzel. Şimdi canlar burayı yaptım. Burası çok uzun olmuş bu arada, onu fark ettim. Burayı biraz kısaltacağım. Burayı biraz kısaltacağım. Hemen canlar şuradan şöyle şuraya. Hemen şuradan white terracotta. Hemen şu odayı da silelim burada. Tamam güzel. Şu an bir şey değil mi? Çok tatlı gidiyor. Şu an çok tatlı gidiyor. Düzeltmeyeceğim bu arada o plankleri. Gitsin plankte devam yap. Yetsin canlar. Şimdi canlar burada ya dolap neydi ya? Dolabın İngilizcesini unuttum. Benim yatak bu arada buna benzer bir şey. Medieval tabi değil ama. Ya buna benzer bir şey yani. Tamam güzel hemen can. Aa tamam bak bunlardan var bende. Canlar benim odada figür var. Aynen şöyle koyalım. Hemen şöyle. Şöyle. Torch koyacağım. Bunu Yusuf Emir anlayacak bir tek. Yusuf Emir'in bana almış olduğu bir tane meşale vardı. Onu bulabilir miyim? Abi bir şey diyeceğim. Dolap heh. Vallahi dolap bu. Bakayım. Aynen. Hatta iki tane yan yana büyüktü bunlar. Aynen. Hep bir tanesi de açık tutarım. Güzel. Şimdi canlar hemen şuradan. Bakayım çift kişilik mi bu? Çift kişilik. Aynen. Tamam. Şimdi canlar hemen buradan bir tane de cam yapalım. Perde neydi ya? Ya abi bir şey diyeceğim. Benim İngilizce'deki bu terimi unutmam var ya delirtecek beni. En ufak şeyin İngilizcesini unutuyorum. Dur bakayım. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Ha bu arada canlar böyle blokları da kullanacağım şimdi. Bekleyin.
Şimdi canlar spike'ları hatta kullanmaya başlayabilirim. Evin şu köşeleri için şöyle. Hatta dur, bunu birazdan kullanacağım. Bunu birazdan kullanacağım. Meşale şurada falan durum. Oo maşallah maşallah. Meşale hiçbir tutmuyor. Meşale o zaman şöyle hizada kullanalım, dur. Şöyle mi? Koyamıyorum ya, üzdü. Meşaleyi böyle koyarsam Yusuf Emir anlar onu diye düşünüyorum. Tamam, güzel. Spike'ları canlar şu kenarlara koymaya başlayalım bu arada hemen hızlıca. Tamamen dekoratif anlamda güzel duracaktır bunlar. Hemen şöyle koyalım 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 koyalım. Hızlı hızlı hızlı. Bunun üstüne canlar şöyle bir terakota çekeceğim. Hemen şöyle. Heh, hızlı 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 hızlı. Oyunda kardeşim üçgen ne zaman eklendi demeyin. Bunların hepsi yasaklı işler. Hemen şöyle gidelim. Tık tık. Hemen şuradan kapatalım üstünde. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Tatlı gözüküyor bu arada. Dekoratif evin köşesindeki şeylere benziyor. Hatta canlar şurayı şöyle kapatabilirsem daha iyi olur. Bu arada bakayım daha 12 dakika var. Tamam güzel, daha vaktimiz var. Yusuf Emre birazdan musallat olmaya başlayabilirim. Hemen şunu da şöyle bir kapatalım. Evin zaten iç dizayn önemli. Dış dizaynın bir önemi yok. Evin içini görmeniz gerekiyor sizin. Aynen. Tamam, burası hazır, burası hazır. Hemen canlar şuradan biraz karput ayarlayalım kendimize. Hemen şuradan bakayım, benim de halım var. Halım yokmuş benim ya. Benim halım yok. Bir dakika, o zaman plank kullanacağım. Heh. Tamam. Canlar buradan buraya. Yusuf Emir'e biz az önce slash slash set planks dersek. Planks kabul etmez tabii. Oak planks lazım. Bir dakika. Oak planks. Tamam. Güzel. Evin zemini de hazır. Hatta şurayı böyle hızlı hızlı değiştireyim. Tık tık. Kapı böyle değil. Böyle. Ha. Tamam oğlum. Oğlum sağ tıklayacağım. Tamam. Tamam güzel. Şimdi canlar bize bir tane dolap lazım bu arada hızlıca. Hızlıca bir dolap lazım. Bir dakika. Dolabım nerede benim? Dolabım nerede? Dolap dolap. Aha şöyle bir dolabım var ama üstü bunun kahverengi. Böyle olmaması lazım. Dur bakayım burada vardır. Aha lamba var bu arada. Tatlı, tamam bunlar da güzel, koyarım ben evin içine birazdan bunları. Hemen şimdi canlar şuradan bir tane. Tamam şu kedi çantasını alacağım. Bu kedi çantası dolabımın üstünde duruyor çünkü. Aynen. Hemen şuradan bir dolap bulayım. Hemen bir dolap bulayım. Aa bu kadar zor olmaması lazım bir dolabı bulmak. Bir dakika, nerede bu dolap? Ha şöyle bir şey. Tamam bunu koyabilirim diye düşünüyorum. Aynen. Harbiden diyorum böyle bir şey var bu arada. Birebir buna benziyor abi. Tamam güzel, bunu da hallettik. Bunu koyduğumuza göre benim oda bayağı boşmuş, onu yeni fark ettim. Harbi diyorum benim oda bayağı boşmuş. Ha şunu koysam daha iyi aynen. Tamam. Harbi diyorum bundan canlar. Bu arada hemen Yusuf Emir'in yapısına şöyle bir gidelim. Onu biraz bakalım. Aa Yusuf Emir hemen adapte olmuş. Yusuf Emir evini yapmış oğlum. Adam odayı değil evi yapmış lan. Canlar şimdi Yusuf Emir bak orada uğraşıyor ya. Canlar ben Yusuf Emir bu odaya gelmeden hemen canlar bu yatağı değiştireceğim. Şimdi bak burayı değiştirdik. Hemen buradan sandalye değiştireceğim. Tam burayı daha görmüyor o. Modların olduğu haberi yok harbiden. Çok iyi. Şimdi canlar başka ne değiştirelim burada? Hemen şuradan bir dolap falan ayarlayalım. Oğlum cam kırma sesi geliyor, ben geriliyorum. Canlar şunu değiştireceğiz tamam. Masa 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 masa. Desk. Hemen canlar. Aha şunlardan koyalım mı ne dersiniz? Aha şundan koyalım hatta tamam. Şimdi canlar yatağı kırdım. Şöyle tamam. Buraya sandalye koyalım. Allah'tan blok kırılma sesi o kadar gelmiyor. Tamam. Hemen canlar o oak plank'i de şöyle çakalım. Dolabın İngilizcesi ne oğlum? Dolabın İngilizcesi ne? Bak hep unutuyorum. Wardrobe, wardrobe, wardrobe. Yok değilmiş.
Değilmiş. Dur, bir yerde olması lazım bunun. Bir yerde gardırobun olması lazım. Ha burada, tamam, burada buldum. Bu dolap olduğuna göre büyük ihtimalle canlar şöyle hemen yapalım. Aha şöyle çakalım. <laughs> Ben topuk. Hatta dur gitmeyeyim. Dur bekle. Canlar bu odaya birazcık illegal bloklar ekleyelim. Aha bak eğiliyor. Niye eğiliyor? Hiçbir fikrim yok. Niye eğiliyor hiçbir fikrim yok. Bir dakika. Şöyle şu odayı bir spike'la döşeyebilirsem tatlı olacak çünkü. Tamam, köşeleri boş bırakalım. Köşeleri bir tane plank koyalım. Aynen tamam. UCM odası üçgen bloklarla kaplı. Hatta şu tepeyi de spike yaparsam dekorize gibi durur. Ay, ilk başta anlaşılmaz bu arada girdiğin zaman. Ya sadece blokların değiştiği anlaşılır. Tamam canlar, ben topuk. Güzel. Bu arada 10 dakika kaldı, yazalım da haberi olsun. Güzel, şimdi canlar biz burayı hemen ayarlamaya devam edelim. Güzel, işimize devam. Detaylara gireceğiz, detaylara. Hemen canlar şuradan. Tamam. Bak burası tatlı oldu ama buraya canlar lamba lazım. Bizim odaya güzel bir lamba. Aha benim şey yuvarlak avize yok mu ya? Yuvarlağı yok da şöylesi var. Bu da olur bence. Aynen. Şurada camım var. Aynen. Hemen şurada camımızı yerleştirelim. Tamam. Neydi ya? Curtain mı? Buydu değil mi pencere İngilizce'de? O bu ne biçim pencere? Bu kadar pencerelik mi olur? Oğlum bir blokluk pencereyi eklesen ne olacak, eklemez. Aa, bu arada peluşlarım var. Şu peluşlarımı. Daha yeni bir tane de Yunus balığı, köpek balığı aldım. Evet güzel. Güzel. Köpek balığını da istersen. Ya ben kamera kullanmak istiyorum da çok üşeniyorum. Üşenmesem kamera kullanacağım da canlar. Kamera istiyorsanız bu arada canlar, şu an bu videoyu izlediğiniz anda böyle bayağı bir yazın abi kamera ekle kamera ekle diye. Ben de ona göre videolarda artık kamera kullanmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Ona göre kullanacağım. Ama yorumlarda belirtmeniz lazım. Şurada bir saatim var. Daha yeni aldım. Sabahları uyanamadığım için canlar. Evet. Çalar saat almak zorunda kaldım. Tabii çalar saat var. Normal saat değil de. Aa, çalar saat. Aynen aynen bu. Kırmızı renk çalar saatim var benim şu an. Eski yöntemlere gittim canım. Alarm kurtarmıyor beni çünkü. Aynen. Bunu kır. Çalıyor mu? Niye çalmıyorsun sen? Çalsan güzel olur. Tamam güzel. Şimdi canım buraları yaptım. Şimdi buralara başka Minecraft'ta bulunmayan blokları döşememiz lazım. O da bütün hepsi Minecraft'ta olmayan bloklarla döşendi de. Biz gene böyle farklı şeyler. Dolabını bakalım. Güzel bir şey. Şu sıralar sınavlara çalıştığımız için cana şöyle hemen. Burada defterimiz var. Güzel. Hatta tabletim var. Dur tablet yazarsam çıkar mı ki? Aa evet vallahi çıktı. Hop tamam. Cana şu sıralar bununla biraz takılıyoruz. Hemen canlar şimdi oyunda olmayan blokları kullanacağız. Dur. Bakalım ne var oyunda olmayan. Benim buraya da yakışacak bir şey koymam lazım ya. Oyunda olmuyor diye de berbat hale sokmayalım şimdi dekorasyon kısmını canlar. Odanın tamamı olmayan şeyler dolu. Ya benim bu oyuncu sandalye Yusuf Emir çöktü. O bende değil ya. Dur bakayım onu başka bir şey yapabilirim. Kıçıma yastık. Ha zaten bu şeydi sofayı, tamam güzel. Ben perde arıyorum bu arada canlar bir yandan da perde bulamadım. Niye perde bulamıyorum oyunda? Perde niye yok? Her halt var, perde yok bu arada harbiden. Perde olsa olsa buralarda bir yerde olması lazım. Burada perde var mı? Kardeşim yabancılar perde kullanmıyor mu bu arada? Ben onu şu an merak ettim. Dur bakayım burada kullanabileceğim bir şey var mı benim güzel bir şey? Yok. İşime yarayan hiçbir şey yok. Hemen canlar son bir kez daha perde bakıyorum. Bulamazsam perdeyi salıyoruz. Yapacak bir şey yok yani. Perde arıyorum şu an ama zil. Tamam. Güzel. Bu ses Hüseyin'le kesin gitmiştir. Keşke basmasaydım.
O biraz tatsız oldu. Umarım duymamıştır diyeyim, ne diyeyim şimdi. Bu arada vallahi perde yok. Aa, harbi diyorum, perde yok. O zaman canlar şöyle bir uyanıklık yapacağım. Heh, tamam. Bence canlar tatlı bir perdemiz oldu. Yani ama bunu alta taşısam daha iyi olur aynen. Şöyle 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 şöyle. Heh. Aynen şuradan sağ tıklayınca bak perdeyi çekiyorum. Aynen canlar, güzel oldu. Tamam, perdemizi de yaptık. Şu an yatak odamda bakayım. Şu an bulunduğum odada böyle yapmadığım bir şey var mı? Bu arada şu dolaptan iki tane varmış. Şundan. Tamam güzel. Hemen canım Yusuf Emre'ye bir bakalım da. Evini bozma niyetim var. <laughs> Aa, Yusuf Emre hala normal blokları kullanıyor bu arada. Görmedi o mod bloklarını. Güzel. Aha dur. Yusuf Emre tuvalet. Aha Yusuf Emre arkası dönük. Hemen canlar şimdi tuvalet. Tık. Şimdi canlar şöyle. Kır kır. Tamam. Banyo. Şimdi canlar banyoda şöyle bir sıkıntımız var. Yusuf Emre'nin bunu duyma ihtimali var. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim. Şöyle. Şöyle. Aynen. Set air. Tamam duymadı. Güzel. Kırılma sesi gelmedi. Au. Tamam şöyle. Tamam. Güzel. Yusuf Emre evini ben dizayn ettim en baştan. Tamamdır. Güzel. Aha odaya girdi. <laughs> Aa, blokları kopyaladı uyanık. <laughs> Mouse'un orada tekerleğiyle alıyor. Oy uyanık. Tamam güzel güzel. Kafası çalışıyor. Kafası çalışıyor. Sevdim. Şimdi canlar başka hemen olmayan bloklarımızdan. Aynam var. Hemen şöyle, tabii normal dolabın üstte bir ayna var ama ona yapacak hiçbir şey yok. Başka da bir şeyim benim şu an yok gibi. Bu arada bakayım 3 dakika kaldı yazayım Yusuf Emre de canlar. Canlar hatta Yusuf Emre şöyle bir şey, gıcıklık yapalım mı? Vallahi bunu yapmazsam içimde kalır. Hop. Canlar bakayım. Aa, şu an banyo ile uğraşıyor. Tamam. Şimdi canlar bakın. Şöyle geldim. Dur oyunu normal easy al. Aha, tamam. Hop. <laughs> Aa, oyunun sesi kapalı oynuyor Yusuf Emir bu arada. Aa, duymazmış camı. Aha, onu oğlum bunu görmemiş olma ihtimali yok Yusuf Emir. <laughs> Aa, çok güzel. Tamam o canla Yusuf Emir'e biraz zaman kaybettirdik. Biz de o sırada odam da yok ama ben halı koyacağım oğlum ya. Halı hiç sevmem insanı bu arada. Çünkü koltuğuma takılıyor. Evet. Hemen canlar. Şöyle bir halı yapalım. Tamam. Güzel. Hatta şöyle yaparsam normal şu iki halı birleşik de böyle ayrı ayrı göstermek zor oldu. Oğlum odam çok tatlı oldu bu arada ya. Vallahi diyorum odam çok tatlı oldu. Tamam güzel. Bakayım askılık var kapının arkasında. Tamam onu da ayarla. Her şeyini ayarlayacağım. Yusuf Emir diyecek, aa bunlar mı varmış? Aa yüzüklerim ve kolyem için kullandığım kutu var. Hemen şöyle. Ama bu evet. Biraz garip oldu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Tamam güzel. Robot figürüm var. Robot. Evet elektrikli robotu koyabilirim aslında. Arada bir çalışıyor evde ama. Heh, şöyle. Tamam çok güzel. <laughs> Oğlum çok güzel oldu ya. Aşırı iyi oldu. Tamam canlar benim odam bu şekil ya. Hatta yatak yazıp daha güzel bir yatak. Aa tamam benim yatak direkt bu canlar. Bakayım. Aynen benim yatak direkt bu bu arada. Bakın çift kişilik çünkü benim anca vücudum sığıyor. Hatta şöyle yaparsam daha da iyi olabilir bir dakika. Aynen.
Bana anca bu canlar yani, başka türlü sığamıyorum. Hemen tarçının kutusu güzel. Şu an canlar evimiz bence oldu. Bir tane bile oyuna ait blok yok şu odada ya. Bir tane bile. Ve Yusuf Emir sabahtan beri mutfağıdır bilmem nesidir hepsini şeyle yapmaya çalışıyor garibim. Oyundaki bloklarla haberi de yok, çok güzel. Şimdi bakalım Yusuf Emir biraz artık son böyle dakikalar trolleme odaklı gidebilirim. Ne yapalım biliyor musunuz canlar? Aha şunu ver. Başka ne ver? Başka ne ver? Evet bakalım burada güzel. Aha ışık. Bambu meşalesi bu. Tamam. Bakalım Yusuf Emir nereye uğraşıyor? Tamam Yusuf Emir burayla uğraşıyor. Şu an bu bilgisayar odasına girmemiş. Yani oturma odasına. Hemen buraya bir kasa. Hemen bir meşale. Tamam şu an banyonun kapısı kapalı. Güzel. Hemen canlar. Aha bu buraya. Dışarı çıktı mı? Çıkmadı. Çok güzel. Tamam. Yusuf Emir'e bir güzel fırça atarım ben şimdi. Bunlar ne alaka falan diye. Sen evde bunların var diye. Güzel. Hatta canlar. Dur, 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 dur. Canlar bakın. Çok efsane gözükecek şimdi. İyi bakın. Aha. <laughs> Evet Yusuf Emir'in evini örümcek ağları dolu olacak. Hop hop şöyle. Hatta şuraya sıkıştı. Aynen. Çok iyi oldu. Bunu gördün mü bu? Aa kırdı ya. Canlar bunları görmeden süreyi bitirtmem lazım Yusuf Emir'e. Tamam ben topuk. Tamam hemen şuradan. Süre bitti yazalım. Tamam tamam canlar tamam tamam. O örümcek ağlarını kırması izin veremezdik çünkü. Güzel güzel, bakalım ne tepki verecek şimdi. Şimdi Yusuf Emir. Taş kağıt makas oynuyoruz tamam mı? Hemen şuradan canlar. İlk kimin evine öyle bakacağız. Hadi bakalım. Kazananın istediği eve bakıyoruz tamam mı Yusuf Emir bak.
Mikrofon yokmuş. Hadi yaz kardeşim ya, beni sinirlendirme ya.
Taş kağıt makas yapıştır. Ya kimin evine bakılsın?
Önce senin ev.
Önce benim evime. Tamam ev değil bu oda, oda biliyorsun değil mi? Lan kapıyı niye kır... Ya oğlum. Evet hocam nasıl?
Oğlum oyunda bilgisayar mı var lan? Oyunda bunlar ne oğlum? Sen nasıl aldın bunları?
Sende yok değil mi onlar?
Lan sen oğlum nasıl, bu ne lan, elektrikli bu ne?
<laughs> Robot. Lan ne kırıyorsun evimi?
Oğlum bir kere bunları kullanman yasak ki. Lan perdesi var adamın.
Evet.
Lan bu ne?
Sana yasak, bana değil.
Niye oğlum, aynan bile var. Sende kol böyle bir şey yok bu arada ya. Ya adam gibi oyna bir kere oğlum.
Oğlum ama ne ağlıyorsun ya?
Bir kere adam gibi oyna artık. Bir kere ya. Bir kere adam akıllı oyna da göreyim şu suratını ya. Yeter ya. Bu ne oğlum?
Yo bence oldukça da güzel bir oda yani. Bak üçgen bile var oğlum.
Oğlum makara mısın?
Üçgen bile var. Bak.
Oğlum bunlar ne lan?
Üçgen blok. Oyunda yok mu?
Oğlum böyle bir blok yok ki oyunda. Beni sinirlendirme. Yok ki böyle bir oyunda.
Üf, ne ağladın ya. Odanın puanlamasına geçelim.
Lan salak mısın sen?
Odanın puanlaması bak. Ya çalışan lamban bile var bak. Bak.
Oğlum bak böyle bir şey yok. Ben buna oy vermem ben buna.
Ama ne ağlıyorsun ya?
Söyleyeyim sana.
Yani oğlum.
Ben oy vermem buna kardeşim. Kudurma ya. Böyle Bir kere de hak yemeden kazan ya şu oyunu. Yeter ya.
Peki, peki, peki.
Bak ben bunu ne yaparım biliyor musun? Ben bunu ne yaparım biliyor musun? Böyle yaparım.
Ama bak ayıp ediyorsun. O kadar uğraştım ben buraya.
Ben bu odayı böyle yaparım.
Ya ama yani harbiden yaptın.
Bir tane haklı bir şeyin yok. Bir tane ya. Konuşma, kes sesini be.
Ya yürü, yürü, tam senin evine bakıyoruz. Bakalım ne kadar güzel yapmış. Şöyle bir girelim hemen. Hemen. Evet, kapısı. Hemen şöyle bize eve sok bakalım. Evet, girdik.
Buyurun.
La oyunda yok diyorum bu.
Ondan sonra.
Oğlum bu ne? He?
Oğlum ben bunu almadım bak. Ne oldu biliyor musun?
He?
Ben lavabo yapmaya gittim.
He?
Döndüğümde bunlar vardı. Hani ben...
Aynen. O üçgen blok yok diyor bir de bak.
Lan evet.
Üçgen blok.
Oğlum bir saniye, bunu ben de ilk defa görüyorum bu tavanı.
Ya oğlum bir git gözünü seveyim.
Lan örümcek ağı ne alaka? Ben niye örümcek ağı koyayım kardeşim buralara? Bana bunu açıklarsan ben sana onu açıklayacağım.
Pis adamsın. Pis adamsın.
Ben mi pis adamım, sen mi pis adamsın?
Ben daha çok pis adamım da sen de pis adamsın yani.
Ne fark etti şu an?
Oğlum bak benim dolabın aynısı. Bak.
Oğlum senin dolabın aynısı da ben bunu diyorum ki ben koymadım bunu. Sen anlamıyor musun?
Ya Yusuf Emir, Yusuf Emir.
Ben de bunu bir sus, bir sus, bir sus, bir sus, bir sus, bir şey söyleyeceğim.
Hiç inandırıcı gelmiyor şu an. Yo susmayacağım, niye susuyorum? Yo ağlıyorsun.
Eğer ben bu modu kullanabiliyor olsaydım niye buraya bilgisayar koymayayım? Ben andaval mıyım senin gibi?
Sen malsın oğlum, sen mal olduğun için.
Ya siyalan oradan ya.
Hadi onu geçtim. Bu ne? Dur evin dışından göstereceğim.
Ne?
Gel. Gel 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 gel. Gözüme çok fena takıldı, gel.
Ne?
Senin cam niye duvardan geçiyor?
Yeni model kardeşim. Ya benim öyle yapılmış.
<laughs> Gözüme takıldı da neyse.
Niye kudurdun ki mesela, öyle yapmışlar demek ki.
Tamam, mutfağa bakıyoruz. Dolaplar.
Mutfağımız böyle basit zaten, gerçekte böyle bir mutfağım var işte.
Aynen. Sandalyelerini falan almış.
Aynen öyle.
Banyoya bakalım. Ulan bende yok.
Bakalım banyoya.
Bende yok.
Bunu zaten bu benim evde de yok. Böyle bir şey yok ki zaten.
Ya oğlum tuvaletine kadar koymuşsun ya.
Keşke olsa küvetim. Oğlum bunları ben koymadım diyorum, sen anlamıyor musun? Bunları koysam ben niye tuvalet lavabo koyayım şuraya?
E ben sana nasıl inanacağım? Benim eve geldin. Evimi kırdın.
Gel.
Dedin ki ha ha ha.
Gel. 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 Eğer bunlar bende varsa kardeşim ben buraya niye lavabo koymayayım? Böyle bir şey yapayım.
İngilizcesini bilmiyorsun, bulamadın.
Lan ne alaka? Gerizekalı seni.
Sen ağlıyorsun.
Andaval falan mısın sen? Ay ne alakası var? Oğlum bak harbiden.
Sen ağlıyorsun. Yani beğenmedim öncelikle.
Bak beni ya,
Öncelikle bana iftira atıp yani
seninki çok güzel değil zaten. Lavuk seni.
ya oğlum ne çok ağlıyorsun ya Yusuf Emir, yani öyle bir güzel ağlıyorsun ki.
Dangalaksın. Ya. Kes. Meşale ucu seni.
Ya kardeş ne?
Meşale ucu.
Meşale ucu peki.
Meşalenin ucu.
Vay be. Ayıp ettin yani.
Sorun mu var? Tahtası. Lan ne yapıyorsun? Oğlum salak mısın?
Yani hilecisin öncelikle. Aynen.
Oğlum niye böyle bir şey yapıyorsun?
Aynen.
Sen mal mısın?
Aynen hile yapmadım deyip hileyi gömdün.
Sen küfür... Bana de ki ben küfür istiyorum. Ben sana hak vereceğim. Sen eğer küfür istiyorsan ben de...
Yok ya o küfür hoşuma gidiyor ya. Ben evine geldim de arada bir eşyaları değiştirdim.
Senin gelmiş geri zekalı seni. Belliydi zaten. Yoksa nasıl değişecek bu eşyalar?
<laughs> Aa!
Ha geri zekalı. Ya ben oynamıyorum. Ben çıkıyorum bundan. Hadi yürü git ya.